Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersimize daha hoş geldiniz. Nasip olursa bu dersimizde ismin müzekker ve müennes olma meselesini öğreneceğiz. Daha sonraki konuda ise marife ve nekra, yani belirginlik veya belirgin olmaması konularını irdeleyeceğiz. İsmin özelliklerini, ismin karşımıza nasıl çıkacağını incelemeye devam ediyoruz. Kelimeyi üçe ayırmıştık. İsim, fiil, harf diye. Hala ve henüz beş derstir ismi işliyoruz. Çünkü önümüze bir metin geldiği zaman ismin halleriyle alakalı hiçbir problem kalmaması lazım. İtibarlarına göre kısımlandırmalara devam ediyoruz. Bugün ikinci kısımdayız. İlk kısımda ismin zahir olması veya olmaması, yani muzhar isim, mudmer isim ve mübhem isim meselelerini konuşup bitirmiştik. Bismillah. Thaniyen, ikinci olarak <coughs> ikinci olarak bi'tibari tezkir ve te'nis. İsim müzekker ve müennes olması itibariyle feyenkasimu ila kısmeyn. İki kısma ayrılır. İki kısma kısımlanır. Muzekkerun ve müennesun. Ne demek? Bir ismin müzekker olması veya müennes olması ne manaya gelir? Türkçemizde böyle bir şey yok. Ancak Fransızca bilenler e, Arapçada, Arapçaya bu hususta aşina olabilirler. Arapça gibi, Fransızca gibi dillerde bir şey ya müzekkerdir ya müennestir bir kelime yani. Yani ya erildir ya dişildir. Ona göre ek alır, ona göre muamele görür. Her şey, yani o dille alakalı konuştuğumuz her şey ya müzekkerdir ya müennestir. Mesela bu Kürtçe dilinde de vardır. Kürtçenin Kurmancı lehçesinde de vardır. Tabii onda <coughs> ya müzekkerdir ya müennestir veya nötrdür. Efendim Kürtçenin e, Sorani lehçesinde böyle bir durum yoktur. Doğu dillerinden mesela Farsça'da böyle bir durum yoktur. İngilizce'de de böyle bir durum yoktur. Ancak İngilizce'de hitap ederken he ve she gibi efendime söyleyeyim e, erillik dişillik hitapları vardır. E, dediğim gibi Türkçe'de böyle bir mesele yok. Dolayısıyla biraz bize e, değişik gelebilir. Tekrar ediyorum. Arapçada bir kelime ya müzekkerdir ya müennestir. Peki neye göre müzekkerdir? Neye göre müennestir? İşte şimdi onu öğrenmeye, anlamaya başlayalım. El ismul müzekker. Müzekker isim yani eril isim. Huve o ma ol bir şeydir ki yedulle ala zekerin. Erkekliğe delalet eder. Yani tabi yani müzekkerliğe, erkekliğe delalet eder. Ve yuşarul ve yuşaru ileyhi, kendisine işaret olunur. <coughs> Özür diliyorum öksürdüğüm için.
Ve yuşaru ileyhi, kendisine işaret olunur. Bi ismil işareti hâzâ. Hâzâ ismi işaretiyle işaret olunur bu. Müzekkerler için hâzâ kullanılır. Nahvu hâzâ raculun. Bu bir adamdır. Ve hâzâ kitabun. Bu bir kitaptır. Demek ki kitap kelimesi müzekkermiş. Yani eril bir kelime. Vesmul müennes. Müennes isimlere gelecek olursak, yani dişillere gelecek olursak, huve ma yedullu ala unsa. O da dişiliğe delalet eden efendim isimlerdir. Ve yuşaru ileyhi, kendisine işaret olunur. Ee, bi ismil işareti hâzihi. Hâzihi ismi işaretiyle işaret olunur. Nahvu hâzâ imraatun, bu bir kadındır. Ve hâzihi, özür dilerim. Hâzihi imraatun, bu bir kadındır. Ve hâzihi suratun, bu bir efendim fotoğraftır. <coughs> Müzekker ve müennes olması açısından iki kısımda isimler. Ve yenkasimu ila selaseti aksam. Bu müzekkerler, müennesler de üç kısma ayrılırlar. Tabii biz bunun müennes üzerinden irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Efendim onun karşısına müzekkeri koyduğumuz zaman mesele anlaşılıyor zaten. El müennesül hakiki. Yani müennesler kendi arasında üç kısma ayrılıyor. Dişil kelimeler, hakiki müennesler, mecazi müennesler, bir de lafzi müennesler. Hakiki müennesler neymiş? Anlamaya başlayalım. Huve ma, o öyle bir şeydir ki bi izaihi zekerun minel hayvan. Karşısında canlılardan erkek olanlardır. Hakiki müennes neymiş? Zıttı erkek olan yani. Yani hakikaten kadın. Huve ma bi izaihi, onun hizasında, karşısında olandır. Zekerun minel hayvan. Canlılardan erkek olanlar karşısında ise biz buna hakiki müennes diyoruz. Zıttı, zıttı erkekse yani. Nahvu şunun gibi imraatun, kadın. Bunun zıttı erkektir. Ve nakatun, efendim dişi deve. E, bunun zıttı erkek devedir. Ve decacetun, tavuk. Efendim bunun e, zıttı horozdur. Dik derler mesela. Bu şekilde karşısında e, canlı bir erkek varsa o zaman biz buna hakiki müennes diyoruz. Ve huve nev'an, bu da iki kısımdır. Efendim sonuna müenneslik tası gelen veya müenneslik tası gelmemek, e, gelmeyenler olmak üzere iki kısımdır. Birincisi e, müennesun lafziyyun ve maneviyyun. Lafzi ve manevi müennes neymiş o? Ve huve ma delle, o öyle bir şey ki delalet ediyor. Ala müennesin hakikiyin, hakiki bir müennesliğe delalet ediyor. Ve lahikathu, Ve ona bitişiyor, geliyor alametü te'nis. Müenneslik alametinin sonuna müenneslik alameti bitişiyor. Mislu Fatımetun ve Su'da ve Hüsna gibi ve hatta Hunsa, özür diliyorum. Bunda olduğu gibi. Mesela Fatıma evet hakiki bir müennestir, bir kız ismidir. Kızın zıttı erkektir. Mesela Ali olabilir değil mi? Burada Fatıma kelimesi hem lafzi olarak hem de manevi olarak müennestir. Sonuna bir müenneslik alameti bitişmiştir. Müenneslik alametleri üçtür. Birazdan göreceğiz zaten. Bunlardan efendim bir tanesi ta'yı merbuta, kapalı T veya elif gibi okunan ya veya kırık hemze şeklinde gelen efendime söyleyeyim elif harf. Bunların tamamı müenneslik alametlerindendir. Hakiki müennesin ikinci kısmına gelecek olursak, müennesin maneviyyun fakat sadece manevi anlamda müennestir. E, lafzi olarak bir müenneslik söz konusu değildir. Evet, müennes hakiki ancak yazım itibariyle bunu bilmeyen anlayamaz. Şöyle. Ve huve mâ delle, o öyle bir şey ki delalet ediyor ala müennesin hakikiyin, hakiki bir müennesliğe, ve lem telhakuhu ve lem telhakhu, bitişmiyor kendisine alametü te'nis. Müenneslik alameti bitişmeyen isimlere manevi müennes diyoruz. Mislu Zeynep ve Hind ve Suad. Zeynep kelimesi evet hakiki bir müennestir. Kadın ismidir çünkü. Ancak sonunda ta'yı merbuta yoktur veya diğer müenneslik alametleri yoktur. Dolayısıyla biz buna manevi müennes diyoruz. Hind de aynı şekilde kadın ismidir veya Suad da aynı şekilde efendime söyleyeyim bir kadın ismidir. Peki hakiki müennesleri bitirdik. İkinci kısım olarak el müennesül mecazi. Mecazi müennesler. Yani bunlar hakikatte bir müennes değil. Nesneler bu gruptandır. Hakikaten bunlar müennes değildir. <coughs> Ancak biz bunlara e, müennesmiş muamelesi yapıyoruz. Huve ma delle, o öyle bir şey ki delalet ediyor ala müennesin gayri hakikiyin. Hakiki olmayan gayri hakiki müennesliğe delalet ediyor. Ve ameletul Arab, Arap onda böyle ve ameletul Arab mecazen muameletel müennes. Arap bunda e, müenneslik muamelesini mecazi olarak e, imal ettirmiş, mecazi olarak icra ettirmiş. Hakikatte tabii ki efendim mesela misli şems ve dar ve ayn. Mesela güneş gibi, efendim ev gibi, dar hani müştemilatlı ev anlamında, beytten biraz daha farklı. Ve ayn göz gibi. Ya bunlar hoş kadın değil bunlar. Ancak kelime üzerinden, lügat üzerinde müenneslik manası, müenneslik e, muamelesi görmüştür. Ayn mesela göz demektir. İnsanların vücudunda bulunan ikili organlar müennestir. Efendim güneş müennestir gibi.
Üçüncü olarak bir de lafzi müennesler var. Bunlar hakikatte müzekkerdir. Ancak lafzi olarak sanki müennes, müennesmiş gibi dururlar. Huve mâ delle alâ müzekkerin hakikiyyin. Neymiş lafzi müennes? Hakiki olarak bir müzekkere, bir eril kişiye delalet eden isimlerdir. Ve lahikathu, ancak ona bitişmiştir. Alametü te'nis. Müenneslik alameti bitişmiştir. Mislu Hamze ve Talha ve Muaviye. Değil mi? Bunlar zaten bizim Türkçe'de kullandığımız isimler. Hamza, Talha, Muaviye. Bunların sonunda müenneslik tası vardır. Ancak hakikatte bunlar müzekker yani erkek isimleridir. Bu alametü te'nis. Peki müenneslik alametleri nelerdir? Gördüğümüz zaman tanıyabilmek açısından. Ta'u te'nisel merbuta. Ta'yı merbuta diyoruz. Kapalı T. Fatımetun ve Talhatun ve Hadikatun da olduğu gibi. Fatıma zaten e, hakiki müennestir. Talha lafzi bir müennestir. Hakikatte müzekkerdir çünkü. Hadikatun da e, mecazi müennestir. Bahçe anlamına gelir. Daha alametler nelerdir? Elifu te'nisil maksura. Elif-i maksura dediğimiz yani Y gibi yazılır ancak elif olarak okunur. Mislu hubla, hamile kadın ve büşra, efendim Büşra kız ismi ve Selva yine kız ismi, efendim Leyla da olduğu gibi bunlar sonu A diye okunur ancak e, elif-i maksure yani Y ile yazılırlar. Y gibi yazılırlar daha doğrusu. Üçüncü olarak müenneslik alametine gelince elif-i te'nisel memdude, elifi memdude diyoruz. Kırık hemze şeklinde karşımıza çıkıyor. Mislu aşura, bizim aşure dediğimiz kelime. <coughs> Ve husna kız ismi, bunu kullanıyoruz. Ve uliya mesela, değil mi? Yücelik, yüce anlamında. Bunlar da müennestir. Evet, müzekkerlik ve müenneslik bu kadar. Tabi bunların çok daha fazla ayrıntıları var. Uzun kitaplarda, mutavvel kitaplarda uzun uzun diye anlatılır. Ancak başlangıç itibariyle bir talebenin müzekker ve müennes ayrımı nedir dediğimiz zaman anlayabileceği şekildeki bilgiler bununla iktifa olunmuştur. Bu bilgiler yeterlidir. Ve thalithen, ismimizin üçüncü taksimatına gelince bi'tibaril marifeti ve nekira. Marifelik veya nekiralık kavramı da vardır Arapçada. Geçmiş derslerimizde bunu az buçuk anlatmaya çalıştım. Türkçe'de bunun somut bir örneği yok. Yani Türkçe'de bir şeyi belirgin, özür diliyorum ekran kaydı. Türkçe'de bir şeyi belirgin yapmak için bunu kaynaştırma harfiyle yapıyoruz. Mesela elma yedim, anne ben elma yedim dediğimiz vakit herhangi bir elma olabilir. Bahçeden kopardığımız herhangi bir elma olabilir. Ama anne ben elmayı yedim dediğimiz zaman bilinen bir şeyden bahsettiğim, bahsettiğimiz anlaşılıyor. Elmayı, yani bilinen bir şeyi.
Veyahut da işte annesi soruyor, kitabı getirdin mi? Yani biliniyor ki kitabı diyor. Öyle olmasa, bilinmese bana bir kitap getirdin mi derdi. Bunlar aslında dile biraz hakim olanların anlayacağı seviyededir. Yoksa normal şartlarda bunun marife mi nekre mi olduğu e, Türkçe açısından, konuşan kişi açısından e, fark edilemez, e, fark edilecek e, bir kavram değildir. Evvelden tabii hala bugün Allah uzak etsin bankalardan e, ve askeriyede kullanılan e, marifelik ekimiz var tabii bizim. İş bu diyoruz. Mesela bir belge imzaladığınız zaman iş bu belgeyi filan tarihte e, kendi el yazımla imzaladım diye mesela bunu belgenin altına yazıp imzalıyoruz. İş bu belge derken bilinen bir belgeden, herhangi bir e, herhangi olmayan bir belgeden bahsettiğimiz anlaşılıyor. Ancak Türkçemizde böyle bir kullanım artık bugün cari değil. <coughs> Belki eskiler kullanıyor olabilir. Ee, dediğim gibi sadece askeriyede ve bankada, bankalarda kullanılıyor. Ee, zaten kullanan da niye kullandığını pek de bilmiyordur doğrusu. Bunu da itiraf etmek lazım. Peki. Arapçada bu durum daha belirgin. Ee, genel geçer bir kural söyleyeyim ben size. Ayrıntılara girmeden. Bir şeyin, bir kelimenin başında el takısı varsa marifedir, belirgindir, belli bir şeyden bahsediliyordur. El takısı yoksa herhangi bir şeyden bahsediliyordur. Nekiradır, bilinmeyen şeydir. Peki şimdi ayrıntılarına girelim. Yenkasimul ismu, isim kısımlara ayrılır. Min haythu el umu min haythul umumi vel husus. Umumi olması veya hususi, yani nekira olması ve marife olması haysiyetiyle kısımlanır. İlâ kısmen, iki kısma ayrılır. Nekiratun ve marifetun. Peki nekira neymiş? En nekiratu. Hiyema, o öyle bir şeydir ki la yufhemu minha, kendisinden anlaşılmıyor. Muayyenun. Muayyen bir şey anlaşılmıyor kendisinden. Nokta atışı bir tespit yapamıyoruz. Ne olduğunu anlayamıyoruz. Ve eğer asıl, tabii ki isimde asıl olan budur. Vel marifetu, marifelik yani belirgin olmasına gelince fer'un leha. Nekranın fer'idir. Çünkü asıl olan zaten bir şeyin bilinmemesidir. Bilindikçe belirgin hale gelir yani. <coughs> İnsanlarda cehalet asıldır. Öğrene öğrene alim olmaya doğru giderler. Dolayısıyla bizler de asıl olan cehaleti yenip e, maksut olan ilme kavuşmaya çalışalım. Peki, ve hiye kısmen. Bu nekirada iki kısımdır. E, nekiratun mahzatun, mahza nekira. Yani full nekira. Sadece nekira. Başka hiçbir şey yok kendisi içerisinde. Ve nekiratun muhassasatun, hususi nekira. Yani nekralığı biraz giderilmiş. Kapalılık biraz giderilmiş. Herhangilik biraz daha hususi olmaya dönmüş. Böyle bir nekra türü.
En-nekratul mahta, mahza sadece full nekre olana gelecek olursak, ma ol bir şeydir ki şa'a şuyu bulmuştur, yayılmıştır. Fi efradi cinsihi, cinsinin bütün fertlerine tek tek yayılmıştır. Yani herhangi birinden, hepsinden herhangi biri olabilir. Ferracülün mesela, mesela racülün kelimesinin olduğu gibi bir adam, herhangi bir adam, dünyada var dört milyar tane adam, herhangi biri olabilir yani. İşte şuyu bulmuş, cinsinin fertleri arasında şai olmuş. Ayıramıyoruz. Ferracülün mesela nekiratun. Racül kelimesi mesela nekiradır. Li'ennehu çünkü o şai'un, şuyu bulmuştur, yayılmıştır fi cinsihi. Kendi cinsi içerisinde. Ey yani e, gayre muhaddedun. Yani sayılamıyor artık yani. O kadar ki kendi cinsi içerisinde şuyu bulmuş, hangisi olduğu belli değil. Adamlar içerisinden herhangi bir adam olabilir. Belli değil. Ve huvel insan. Peki racül ne demek? Ve huvel insan, o insandır. El akılu akıllıdır. En natiku konuşandır. Ez zekerul baligh buluğ çağına ermiş erkek bir insandır. Erkek bir adamdır. Fehuve yeşmelu Zeyden, bu Zeyd'e şamildir. Ve Amran e, e, Amr'a şamildir. Ve Aliyen Ali'ye şamildir. Ve Muhammeden Muhammed olabilir. Ve Recep'en Recep olabilir. Ve Abdülhakim Abdülhakim olabilir. Abdülhakim Hoca Efendimiz olabilir. Yani sadece ismiyle hitap etmeyelim, edepsizlik olur. Ve gayri zalik. Daha da başka adamlardan herhangi bir adama efendime söyleyeyim e, denk gelebilir. Dolayısıyla biz buna en-nekiratul mahza, full nekira, sadece nekira diyoruz. Bir de en-nekiratul muhassasa var. Yani hususileştirilmiş, nekiralığı biraz giderilmiş, marifeye biraz yaklaştırılmış olan nekira. Hiye, o nedir? En tahs en tuhselel faidetu, faidenin hasıl olunmasıdır, faidenin elde edilmesidir. Bir hamseti umurin, şu beş şeyden bir tanesiyle. Ne onlar? Sıfatun, sıfat, kısmın, bölüm ve umumun, genel olması ve duaun, dua etmek ve idafetun, tamlama olması. Bunlardan bir tanesi nekire olarak karşımıza geldiği zaman hususi nekre oluyor, mahza nekra olmuyor. Mesela sıfat. Sıfatı ele alacak olursak, misal üzerinden gidelim. Câe raculun alimun. Bana alim bir adam geldi. Şimdi alim sıfatını kenara koyalım. Câe raculun. Bana bir adam geldi. Buradaki nekira mahza bir nekira mı? Evet. Adam yani çünkü. O dört milyar tane adam var. Ama câe raculun alimun. Bana alim bir adam geldi dediğimiz zaman cahilleri kenara bıraktık. Demek ki belki de yarı yarıya, efendime söyleyeyim yüzde seksen bir eleme yaptık. Ha demek ki alim adamlardan bir adam geldi. Nekiralık biraz daha gitti. Sanki marifeye biraz yaklaştı. O halde biz buna en-nekiratul muhassasa, hususileştirilmiş, özelleştirilmiş nekira diyoruz. Bu birincisi.
İkincisi el kısmı. Bir şey kısımlarına ayırırsanız nekiralığı biraz daha gider. Mesela el kelimetu kelime imma ismun ya bir isimdir ev fi'lun ya da bir fiildir. Yani harf değil. Ya isimdir ya fiildir. Dolayısıyla buradaki nekiralık da yine biraz daha kaybolmuş gitmiş. Kelimeyi cüzlerine ayırmışız. Ne olduğu biraz daha belli. İsim ama en azından başka bir şey değil. Yani isim, isimlerden bir isim. Kısımları ayırdıkça nekiralık da böylece yavaş yavaş gitmiş oluyor. Vel umum, mesela bir şey umumiyet ifade ederse hususi bir nekradır. Mesela Bismillah kullu men aleyha fan. Rahman suresinde geçiyor değil mi? O yeryüzünde olan herkes, herkesi kastediyor burada, fanidir. O herkeslik umum nekrayı biraz daha sanki marife yapıyor. Tam marife değil ama biraz daha hususi olmuş oluyor. Mesela dua. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm deseydi belirgin olan selam sizin üzerinize olsun. <coughs> Dünyadaki yani selam, işte Allah'ın rahmeti, Müslümanlara mağfireti üzerine olsun. Esselamu aleyküm dünya ehlinin selamıdır. Selamun aleyküm ise e, cennet ehlinin selamıdır esasen. Çünkü cennetteki selamın, cennetteki nimetlerin ne olduğunu bilmediğimiz için e, burada nekire kullanılır. Selamun aleyküm denir. Allah'ın cennette rahmetleri sonsuzdur ve bilinemiyor. Dünyadaki kısıtlıdır. Dünya hayatı bitecek çünkü. Ha, selamun aleyküm, sizin üzerinize selam olsun. Burada <coughs> dua olduğu için, yani selamdan başka bir şey temenni olunmadığı için buradaki nekiralık da mahza değil de biraz daha hususi, biraz daha özelleştirilmiştir. Bir de izafet meselesi var ki gulamu raculin, adamın kölesi. He, adamın kölesi ise şimdi gulam desek herhangi bir köle. Dünyada var bir sürü köle. Ama gulam raculin dediğimiz zaman bir adamın kölesi. Demek ki kadınların kölesi değil. Demek ki bu köle bir çocuğa ait değil. Gerçi çocuğa da köle ait olur mu? Fıkhen tam bilmiyorum da. Neyse konuyu dağıtmayayım. Gulam raculin dediğimiz zaman yani kadınların kölelerini kenara bırakmış olduk. Adamların kölelerinden bahsediyoruz. Demek ki bu mahza bir nekira değil, biraz daha hususileştirilmiş bir nekiradır. İşte nekira konusu bu şekilde. Bir şey belirsizse, daha klasik ve daha pratik bir cevapla tekrardan size izah etmeye çalışayım. Bir şey belirsizse, herhangi bir şeyden bahsediyorsa o nekiradır. Belirli ise o marifedir.
Vel marifetu. Peki marife nedir? Hiye, o ma ol bir şeydir ki yufhemu minha, kendisinden anlaşılıyor. Muayyenin, muayyen bir şey, belirgin bir şey anlaşılıyor. Ve hiye sittetu aksam, o da altı kısımdır. Marifeler altı kısımdır. Bir, eddamair, zamirler. Fakat tekaddeme zikruha, zikri geride geçmişti. Zamirler marifedir. İki, el alem, özel isimler. Seyeti beyanuhu, birazdan onun ne olduğunu ben size anlatacağım. Üç, ismul işara, İşaret isimleri de hâzâ, hâzihi, zâlike, tilke, bunlar da marifedir. Ve kad tekaddeme zikruha, zikri geride geçmişti. İsmul mevsul, ism mevsuller, elleziler, ma'lar, menler. Ve kad tekaddeme zikruhu, zikruhu, bunun da zikirleri geride geçmişti. Bunlar da marifedir. Bir de e, el, el muarrifun bi el, elif lam takısıyla marife olanlar, seye'tu beyanuhu, seyeti beyanuhu, bunun da beyanı ileride gelecek. Alemle beraber el takısıyla marife olmayı da göstereceğiz. Bir de mudaf. <coughs> İzafet. Bir şey bir şey izafe olunduğu zaman marifelik kesbeder. Neye izafe olmuş? İlâ vahidin, bir şeye ki mimmâ sebaka. Geride geçen bir şeye izafe edildiği vakit o artık marifedir. Evil mudaf ilel marifeti. Veyahut da marife bir şeye izafe olunduğu zaman mesela e, babul medreseti, kapının kolu. Şimdi bab dediğimiz zaman kapı demektir. Babun, herhangi bir kapı. Dünyada belki trilyonlarca kapı vardır. Ancak babul medreseti, bilinen bir okulun e, okula o kapıyı izafe ettiğimiz zaman artık o kapıda artık bilinmiş oluyor. Dolayısıyla marifelik kesbediyor. Babul medreseti şu okulun kapısı. Artık bellidir ne oldu. Bunun gibi. Ve seyeti beyanuhu fi bahsil avamil. Avamilin şerhi kısmında biz bunu Allah'ın izniyle güzel bir şekilde izah edeceğiz. Toparlıyorum. Marifeler altı kısımdır. Zamirler, alemler, ismül işaretler, ism mevsuller, elif lam takısıyla marife olanlar ve bir de muzaf olanlar, yani izafet terkibine girenler, tamlama olanlar. Peki, emmel alem. Burada duralım. Alem meselesi e, biraz e, ayrıntılı olan bir mesele. Dolayısıyla bunu bir sonraki derse bırakalım. Alem neymiş? Özel isim nasıl oluyormuş? E, marifelik kesbettiğinde nasıl muamele etmemiz icap ediyor? Bunu inşallah bir sonraki derste konuşuruz. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.